Soğuk demişken gençler, şimdi size bir şey daha söyleyeceğim. Soğuk demişken Erzurum'a kış olimpiyatları yakışır değil mi? Yakışır mı? Kış üniversite oyunlarını yaptık mı? Açılışında burada mıydım? Yakışır be. Yakışır. Şimdi ilk etabını yaptık. Olimpiyat olunca ufak tefek bazı düzenlemelerle her şey zaten hazır. Ona da gireceğiz. Şöyle Erzincan ve Kars'ı da yanımıza alarak bu organizasyona aday olsak fena mı olur? 2026 için böyle bir hazırlık yapıyoruz. Nasıl? Nasıl? Artık dedim ya, Doğu'nun incisi Erzurum. Ve buradan dünyaya ne yapacağız? Bu olimpiyatlarla mesaj vereceğiz. Bu oyunlarla mesaj vereceğiz.